Merhaba, bugün çek girişi, çekin ciro edilmesi, kendi çekimizin çıkışı ve çekimizin ödeme işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle işlemler menüsünde yer alan çek senet ve çek senet kartlarını seçiyorum. Çek senet kartlarında çek senetler arama kriterlerine göre listelenir. Bu alanda listeleme özelliği vardır. Bu şekilde arama yapılacak alan, kriterler, aranılan ifade, vade tarihi aralığına göre çeklerimizi bul diyerek bulma işlemini gerçekleştirebiliriz. İki türlü çekimiz mevcuttur. Bir normal çek, bir de devir çeki olmak üzere. Devir çeklerinde bakiye artmaz. Bu kısımdan devir ekleme işlemini de gerçekleştirebiliriz. Yedekle kısmında başka bir veri tabanı veya firmaya yedekleme işlemi gerçekleştirilir. Diğer alanımıza geçecek olursak işlemler, çek senet ve çek senet bordrolarını seçiyorum. Karşımıza gelen ekranda eklenecek bordro türünü bu alandan seçmiş oluyorum. Şu an bir çek girişi gerçekleştirelim. Çek girişini seçip ekle butonuna tıklıyorum. Carimizi DC olarak belirliyorum. Bu kısımdan DC Tekstil AŞ tedarikçi firmamızı seçiyorum. Bu kısımdan eklenecek işlem türünü çek girişi veya çek girişi devir olarak belirleyebiliriz. Ekle butonuna tıklıyorum. Bana burada bordro kayıt edilmemiş, şimdi kayıt etmek istiyor musunuz diye bir soru yöneltiyor. Bu kısımda kaydet butonuna bassaydık bana bu uyarıyı vermeyecekti. Aynı şekilde cariyi de girmeseydik bana bir uyarı vermiş olacaktı. Evet diyorum. Kaydım eklendi. Bu kısımda ise çekim bilgilerini gireceğimiz alanlar yer alır. Vade tarihini 18.12.2020, tanzim tarihini 09.12.2020 olarak değiştiriyorum. Vade tarihinde ne zaman vadesi de olacak bu çekin. Tanzim tarihi ise çekin düzenlendiği tarihtir. Borçlusu kısmında DC Tekstil yer alıyor. Çeki hangi cariden aldığımızı gösterir. Bankası kısmı çek girişlerinde program içinden banka çağrılmaz. Bizde kayıtlı olmayan bir banka olabilir bu. Örneğin Finans Bank yazıyorum. Şubesini sanayi olarak belirliyorum. Hesap numarasını bu şekilde girdim. IBAN'ını da aynı şekilde bilgiler dahilinde giriyorum. Evrak türü kısmı C yazıyor. Eğer senet olsaydı S yazacaktı. Evrak türü C demek çek olduğu anlamına geliyor bu evrağımızın. Durumu kısmı ise şu an belirsiz. Kaydet dediğimizde durumu portföyde olmuş olacak. Tutar kısmımızı bu çeki 3000 liralık olarak giriyorum. Döviz cinsini de bu alandan seçebiliriz. Türk lirası olarak seçiyorum. Kaydet diyerek Durumu kısmını şimdi kartlardan görebiliriz. Onayla işlemini de gerçekleştiriyorum. İşlemler, çek senet, çek senet kartlarına giriyorum. Bu kısımdan bul diyorum. Bugün oluşturmuştuk çekimizi. Bu alanda durumu portföyde olmuş oluyor. Yani durumunun portföyde olması bu işlem olmamış bir çek anlamına gelir. Bu kısımda da çekimizi görmüş oluyoruz. Şimdi bu girişini yapmış olduğumuz çeki cirolayıp verelim. Tekrar bu kısımdan geri dön deyip çıkış yapıyorum. İşlemler, çek senet, çek senet bordrolarına giriyorum. Bu kısımdan çek çıkışını seçip ekle butonuna tıklıyorum. Bu kısımda müşterinin çekini ciro etmek istediğimiz için müşteri çeki çıkışı ciro seçeriz. Ekle dediğimizde bu kısımda bordro kayıt edilmemiş. Evet diyorum. Cari hesap seçilmeden bordro kaydedilemez uyarısını bize vermiş oluyor. Çeki kime vereceğimizi yani carimizi soruyor. Bu kısımdan carimizi ABC elektronik olarak seçelim. Ekle butonuna tıklıyorum. Kaydet işlemini de gerçekleştirdim. Şimdi program burada hangi çeki ciro ediyorsun diye bize soruyor. Bu kısımda portföyde olan çekler gelmiş oluyor. Durumu kısmına bakalım. Çekimiz portföyde. Bu çeki seçeceğimiz için bu çekin üzerine gelip seç diyorum. Bu sayede çeki cirolamış olduk. Onayla butonuna basarak da belgeyi onayladık. Şimdi çek senet kartlarına gidip çekimizin kontrolünü yapalım. Durum kısmında ciro edildi yazması gerekir. Şimdi durumuna bakıyorum ve ciro edildi olarak bu çekimi görmüş oluyorum. Çıkış yapıyoruz. Şimdi carilerimizin hareketlerini kontrol edelim. Kartlar menüsünden cari hesaplar ve cari hesap kartlarını seçiyorum. Bul diyerek DC Tekstil firmamızı buluyorum. Bu kısımda hareketler sekmesinde bul diyerek yapılmış olduğunu bu alandan görebiliyorum. Şimdi ABC firmasına bakalım. ABC Elektronik firmasını seçiyorum. Hareketlerini bul diyerek bu kısımdan da çek çıkışı yapılmış olduğunu görüyorum. Şimdi kendi çekimizin çıkışını yapalım. İşlemler menüsünden çek senet, çek senet bordrolarını seçiyorum. Bu kısımdan çek çıkışını seçip ekle butonuna tıklıyorum. Bu alandan ise kendi çekimizin çıkışını seçiyorum. Cariyi ise KLM gıda olarak seçelim. Bu kısımdan kaydet diyorum. Ekle butonuna basarak çek senet kartının bilgilerini doldurmuş olacağız. Ödeme yerini Eskişehir olarak seçiyorum.
Çekimizin seri numarasını giriyoruz. Vade tarihini ve tanzim tarihini bu şekilde değiştiriyorum. Tutarımızı 5000 TL olarak girelim. Bu alanda kendi banka hesabımız geldi. Bu alanda işlem bankamızı seçelim. Bu kısımdan Ziraat Bankası TL hesabını seçiyorum. Kaydımızı eklemiş oluyoruz. Bu kısımdan da onayla diyerek belgemizi onaylıyoruz. Şimdi çek senet kartlarına gelip çekimizin durumunu kontrol edelim. Bul diyerek bu kısımda ikinci oluşturmuş olduğumuz çeki görüyoruz. Durumu kendi çekimiz olarak bu alanda bize bilgisini veriyor. Şimdi takvim ajandaya bu kısmı çek ödemesi olarak attı. Bunu da hizmetlerdeki takvim ajandadan kontrol edelim. Bu kısımda ödenecek çekimiz bu alanda yer alıyor. Çıkış yapıyorum. Şimdi çekin ödemesini yapalım. Vade tarihi geldiği için. İşlemler, çek senet, çek senet bordrolarına giriyorum. Eklenecek bordro türünü işlem bordrosu kendi çekimiz olarak seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyorum. Bu alanda ya çeki ödeyebiliriz ya da iade alabiliriz. Müşteride ödenen çeklerimizi seçiyoruz. Carimiz de KLM gıdaydı. Kaydet diyorum bu kısımdan. Ekle diyerek bu kısımda çekimizi seçiyoruz. Seç butonuna tıklıyorum. Onaylayarak belgemizi onaylamış oluyorum. Şimdi çek senet kartına gelip durumunu ödendi olarak görmemiz gerekir. İşlemler, çek senet ve çek senet kartlarına girip bul dediğim zaman çekin durumunu ödendi olarak görmüş oluyorum.